Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bir önceki videolarımdan bir tanesinde TYT odaklı bir şeylerden bahsetmiştim. O videonun altına çok fazla AYT ile ilgili de soru gelmişti. O yüzden bu videoyu yapmaya karar verdim. Yine açık ve net konuşacağım. Hiç öyle dolandırmayacağım ya da ne bileyim kötüsünüz falan demeyeceğim. Çünkü özellikle AYT ile ilgili bir şey çekmek istemememin sebebi benim AYT'm iyi değildi. O yüzden şöyle söyleyeceğim. Bu video diğer AYT videolarından farklı olarak AYT'si kötü olan ve bundan ders çıkarmış birinden almanız gereken dersler diyebilirim. Siz deneyimlemeden ben deneyimledim yani. Bu video kısaca ne biliyor musunuz? Şu an daha AYT'ye başlamadıysanız çok ucundasınız. Kaçırmayın ipin ucunu. Şu an bugün başlamanız gerekiyor. Bu video o yani. Bu videoyu gördüğünüz anda başlamanız gerekiyor daha başlamadıysanız. Çok şey kaybedeceksiniz yoksa, yani açık ve net söylüyorum. Şu anda vaktiniz olduğunu varsayarak mesela ben şu an bu videoyu Ocak'ta çekiyorum. Ocak Şubat arası izliyorsanız mesela daha basitten zora gitmenizi tavsiye ederim. Mesela basit bir kitap olarak bunu tercih edebilirsiniz. Daha sonrasında orijinalin mesela geometri kitabına geçebilirsiniz. Ama eğer benim gibi çok geç başladıysanız, videoyu çok geç gördüyseniz direkt zordan başlamanızı tavsiye ederim. Yapamayabilirsiniz. Ben de bayağı zorlanıyordum. Ama işte konu anlatımı, soru çözümlerini vesaire izleyerekten bir şekilde halledersiniz diye. Onun dışında yapabileceğiniz diğer şey ise benim çözdüğüm birkaç tane fen dallarına ait işte biyoloji, kimya ve fizik denemelerini buraya koyacağım. Bunları ben sınava hazırlanırken çözmüştüm ve gayet severek çözmüştüm. Bir de bence bunların soru tipleri kesinlikle sınava soru tipine çok benziyor. Ve aslında denemeler genel olarak aynı soru tiplerini içeriyor fen için. O soru tipini direkt mantığınıza oturttuğunuzda diğerlerini de rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Onun dışında buraya başka önerebileceğim kitapları koyacağım. Bunları da kullanabilirsiniz ve eğer bunlara şimdi ulaşmak istiyorsanız ve en uygun fiyata almak istiyorsanız da Kitapişler'den bunları temin edebilirsiniz. Üstüne bir de şuraya bir yere bir kodumu koyacağım. Bu kodu kullanarak da daha ucuza getirebilirsiniz. Ne kadar indirim vardı unuttum ama yani güzel bir indirim oluyor diye hatırlıyorum. Yani her türlü en uygun fiyatı zaten internetten, Kitapişler'den temin edersiniz. Üstüne kodu kullanırsanız daha ucuz olur. Bir önceki videomda ben TYT'mi nasıl 45'ten 93'e çıkarttığımı anlatmıştım. Ve o videoda hani dediğim gibi AYT hakkında da şeyler anlat demiştiniz. Ama ben zaten o videoda da söylemiştim. Benim AYT'm o kadar kötü geldi ki ben TYT'de 40 binli bir sıralama yapmıştım ve 98 bine geriledi. Benim sıralamam 98 bin. O yüzden eğer beni tanımıyorsanız diye söyleyeyim, ben derece öğrencisi değilim. Aşırı başarılı bir öğrenci de değilim. AYT'si de çok kötü olduğu için bayağı gerileyen bir öğrenciyim. O yüzden bu video birazcık daha farklı bir size destek videosu. Yani çok başarılı birinden dinlediğiniz o videolar gibi değil de sizden biri olarak, hatalar yapmış biri olarak bu videoyu çekiyorum. Bu arada mezuna kalmadım eğer merak ediyorsanız. Yerleştim.
Ama eğer mezunsanız falan da yani bilmiyorum. Zaten mezunsanız bence AYT'nin öneminin farkına varmışsınızdır ama mezun değilseniz ve ilk seneden böyle şu anda ilk senenizse, çünkü geçen sene benim ilk senemde ve durumun ciddiyetinin farkında değildim. Ciddiyetin farkında değilseniz bu videoyla umarım farkına varırsınız. Çünkü Ayt TYT'den çok daha önemli. Biliyorum mesela ben de şöyle olmuştu. Ben Ayt değil de TYT'ye başlıyoruz ya ilk başta. Ben dershaneye gidiyordum bu arada ama dershanede kesinlikle AYT'nin önemini hiç göstermediler. Aylarca hiçbir Ayt denemesi olmadık. Son aylarda Ayt denemeleri olup üstüne şey yapmaya başladık, hani üstüne düşmeye başladık AYT'nin. Ama artık gerçekten benim için mesela çok geçti. Çünkü ben zaten sayısal olarak çok, yani sayısal yönü çok iyi olmayan bir insanım. Sayısal bölümdeydim, yani sayısal okuyordum ama sayısalım aşırı iyi falan değildi. O yüzden hem zaten böyle kısa sürede çok güzel bir şekilde sayısal şeyleri kavrayabilecek potansiyele sahip değilim. Hem de çok geç başladım. O yüzden de maalesef ben AYT yapamadım arkadaşlar. Benim AYT'de netim kaçtı biliyor musunuz? 40'larda bir şeydi. 50'lerde değil asla. 40'larda bir şeydi. Hatırlamıyorum bile. Sadece fiziğim iyiydi. Fizikten 2 yanlışım vardı. Ona da iyi derseniz tabii. Matematiğim falan 19'du yani. Hani o 40 soru var. 19 falan. Hani inanılmaz kötüydü. O yüzden yani şu an hala geç değil. Ben AYT'ye ne zaman başladım biliyor musunuz? Nisan'da falan başladım. Hani adam akıllı oturup Nisan'da başladım. Ve hani çok geç kaldığımı da fark ettim. Çok böyle şey olmaya başladım. Bakıyorum hani çünkü netlerim en fazla ben zaten AYT'de kendim dershanede falan olduğum denemelerde en fazla 50 falan yapmıştım. Yani 56 falan yapmıştım. 56 net falan yapmıştım. Yani her türlü hani dedim ki eyvah yani. Çünkü çok az kalmıştı ve ben en fazla 56'yı görmüştüm. Benim çok iyi yapmam lazım. Yani 60-70 yapmam lazım ki güzel bir sıralama gelsin. Sadece TYT'li olacak iş değil. TYT zaten %40 etkiliyor diye biliyorum. Ben dedim ki eyvah yani gerçekten geç kalmışım, ne yapacağım? Hani benim zaten temelim yok. Ben 11. sınıfta hiç çalışmadım. 11. sınıf konularından bir haberim. 12. sınıfta full TYT kastım. Dersleri doğru düzgün dinlemedim. 12. sınıf konuları yok bende falan. Dedim ki eyvah yani ne yapacağım? Ve maalesef o eyvah öyle kaldı ve maalesef normal sınavda da yapamadım. O yüzden siz siz olun. Yani şu an bu videoyu izliyorsanız bugünden itibaren TYT'yi salın ve AYT'ye başlayın. TYT her türlü bir şekilde yükselecek çünkü TYT denemesi olmaya devam edeceksiniz. Tamamen bırakın demiyorum ama bence Ayt çok daha önemli. Hani şuraya kadar getirebildiğiniz kadar zaten TYT'yi getirmişsinizdir. İnatlaşmayı kesinlikle bırakmanız lazım. Çünkü ben çok inatlaşmıştım, böyle bir türlü artmıyor ya. Hani şöyle, bende şöyle bir sorun var. Ben biraz mükemmelliyetçiyim mesela ama asla mükemmel bir insan da olamıyorum. Çünkü mesela bir iş mükemmel olmadıysa diğerine geçemem, anladınız mı? Ama o iş mükemmel olmuyor ya zaten. Hani olamaz, tamam, TYT'yi ben mesela yok TYT yükselmeden, TYT'yi şey yapmadan AYT'nin kapağını açamam şu an falan gibisinden. Sürekli bir TYT kasma derdindeydim, anladınız mı? Gerçek hayatta da böyle mesela. Ama öyle olunca kendimi strese sokuyorum ve o konuda da ilerleme kat edemiyorum. Çünkü Ya bunu ilerletmem lazım ama oturup başlarsam ve başarısız olursam, bu soruyu çözemezsem bütün şey olacağım, çok sinirim bozulacak. En iyisi işte bir saat sonra başlayayım, sonra bir saat geçiyor. Aa, sallıyorum mesela 12'yi 1 geçiyor. O zaman 12.30'da başlayayım falan, anladınız mı? Hani onun gibi bir şey vardı bende sınav döneminde de. O yüzden onu yapmayın yani inatlaşmayı kesinlikle bırakın. Hatta TYT'yi de direkt dediğim gibi rafa kaldırmayın ama hani bir kenarda dursun şimdilik, kesinlikle AYT'ye çok iyi bir şekilde başlamanız lazım yani. Yoksa oturmuyor. Çünkü gerçekten hani konuları bilmiyor değildim yani. Bütün konularım bitmişti falan ama onun kesinlikle oturması için bir süre gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani onu böyle kalıcı hafızanıza atmak için ya da ne bileyim onun mantığını çok daha iyi kavrayabilmek için vesaire bir süre gerekiyor ve sürekli o süre zarfında da pratik yapa yapa onu iyicene böyle kalıcı hafızaya atmak gerekiyor. Benim öyle bir vaktim kalmamıştı. O yüzden de sınavda patladım. O yüzden lütfen AYT'ye başlayın.
Her videoda da yaptığım gibi yine videoyu kapamayı unutmuşum. O yüzden kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Bir gün öğreneceğim. Videonun kapanması gerektiğini, videonun sonunda bir şey söylenmesi gerektiğini umarım bir gün öğreneceğim.